Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün bilmeyenler için güzel bir bilgi ile karşınızdayım. Rakamların ardındaki fikir ve düşünceden bahsedeceğim sizlere. Genelde öğrencilerimiz bu bilgilere çok dikkat etmezler. Aslında matematik insanı hayretler içerisinde bırakan güzel bir ders. Tabii ki sistemimizden kaynaklı sıkıntılar da var. Çünkü bir sınav sistemi var ve ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor doğal olarak. Ama bu bilgiler de kıymetlidir. Peki, İnsanoğlunun medeniyet hayatı boyunca düşünelim biraz. Bizler günlük hayatımızda işlerimizi kolaylaştıran icatlar yapmışızdır her zaman. Çünkü genelde beynin çalışması bu eğilimdedir. Eğer bir sıkıntınız varsa onu ne kadar azaltabilirim? Bunun düşüncesindeyizdir çoğu zaman. Mesela ilk zamanları hatırlayalım. İnsanoğlunun medeniyetinden itibaren işte tekerleğin bulunması, ateşin bulunması, araçların yapılması vesaire, bunların hepsi günlük hayatımızı kolaylaştırmak için vardır. Bunlardan bir tanesi de matematiktir. Rakamları düşünelim. Sayılar ve rakamlar olmasaydı acaba ne gibi sıkıntılar yaşardık? En basitinden zaman kavramından yola çıkarsak, örneğin kolunuzda bir saat denilen bir araç var ve bizler zaman kavramını bu saatin içerisine sıkıştırmışız. Yani somutlaştırmışız bir şekilde. Saatin üzerinde sayılar var ve biz sizlere, işte öğrencilere diyoruz ki saat 8.30'da okulun önünde olun ve sizler herkes çok kolay bir şekilde 8.30'da okulda olabiliyorsunuz. Bakın mükemmel bir şey. Yani hayatımızı inanılmaz şekilde kolaylaştırıyor. Bundan dolayı sayıların ve rakamların bizim için önemi gerçekten büyüktür. Peki çok fazla uzatmadan hemen sayılar ardındaki fikre ve düşünceye bir bakalım. Rakamlar oluşturulurken bakın toplamda 10 tane rakamımız var. Bunların ardındaki fikre lütfen dikkat edin. Örneğin bir rakamının orijinal sembolü görseldeki gibi. Peki kaç tane açıdan oluşmuş? Sadece bir tane. 2 rakamına bakıyorsunuz. Sadece 2 tane açısı var. 3 rakamında 3 tane açı var. Oklarla zaten gösterilmiş. 4'te 4 tane, 5'te 5, 6'da 6 tane vesaire bu şekilde ilerliyor. Sıfıra bakıyorsunuz. Muhteşem. Bunun ise hiçbir açısı yok. İnsanoğlunun yine en büyük icatlarından bir tanesidir sıfır. Çünkü sayıların merkezidir. Peki bizler neden bu sembolleri şu anki haliyle kullanmıyoruz? Çünkü mesela 9'un yapımına lütfen bakın şurada. Yani 9'u her seferinde eğer bu şekilde çizmeye çalışırsam bizim için büyük bir vakit kaybı olur. O yüzden basit bir şekilde buna benzer bir şekil işaretliyoruz. Evet, rakamlar ardındaki gizem bu şekildeydi. Ya benim için mükemmel bir bilgi. Bilmeyenler için de güzel olmuştur diye düşünüyorum. Umarım işinize yarar, faydalı olmuştur. Pekala, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.